Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında S C P Vakfı'na başlıyoruz. Ama mobilde tabii ki de arkadaşlar. Yani monitörüm olmadığından dolayı da. Evet arkadaşlar, S C P oyununu biliyorum. Nasıl oynandığını pek bilmesem de yani S C P'lerin bilgilerini falan her şeyini biliyorum. Mesela yüz altı yerden çıkıyor. yüz yetmiş üçün gözüne bakman lazım. doksan altının gözüne bakmaman lazım. Bunun gibi bir şey arkadaşlar yani. Bir mobiline bakmam lazım. Buradan herhalde şeyler alıyoruz. Evet evet bakayım ne? Şimdi dokuz ha. D class personeliz biz değil mi? Tamam tamam. Geliyorum, takip ediyorum kardeşim. Buradan koşuyoruz. Buradan göz kırpıyoruz. Buradan da elimize bir şey alıyoruz. Tamam arkadaşlar, başladım. Herhalde şimdi bizi yüz yetmiş üçe baktıracaklar. Sonra yüz yetmiş üç gelecek, parçalayacak falan. Arkadaşlar sesini kıstım. Ne oluyor lan? <laughs> Arkadan biri bağırıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, geliyorum. Whee! Koş. S C P Vakfı'nı çok seviyorum desem yalan olur çünkü sevmiyorum. Evet arkadaşlar, direkt oyunu şimdi daha yeni girdim. Yani hiç bakmadım bu oyuna. S C P'ye baktım da oynamadım yani. Neyse arkadaşlar, çok konuşamadım bu sefer. Arkadaşlar S C P yüz yetmiş üç yer fıstığı. Oo, koş. Şimdi arkadaşlar, oha ne oldu lan? Adam spamlandı, bana öyle geldi. Ha öyle bir şey veriyor. Ya. Hemen aldım. Evet arkadaşlar. S C P yüz yetmiş üç değil mi bu? Versene lan. Bakayım. Hemen şuradan. Bazı arkadaşlar çoğu YouTuber hiç bakmadı, bakmıyor o şeye ne olduğunu falan. Ne yazdığını, ondan sonra ölüyorlar. <laughs> Çok gülüyorum onlara. İlk başlarken ben, ben öyle değilim, Allah'tan izledim. Hemen gidiyorum. Ölmek istiyorum arkadaşlar. Biraz intihar edelim. yüz yetmiş üç. Kardeşim. Ne yapıyorsun? Ben geri gidiyorum. Ne diyorum? Mala bak ya. Şimdi ölecek. Haberim de yok. Evet arkadaşlar. Göz kırpmamak istiyorum. Hemen kırpayım şuradan, tamam. Şimdi dönecek geriye büyük ihtimalle. Koşumuz da olsun biraz. Dolmuyor. Allah Allah. O tamam tamam, bakıyorum sana bakıyorum. Yüzün ne güzel S C P yüz yetmiş üç. Aha nereye gitti? Oraya gitti, oraya gitti. Lan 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 lan, koş koş. Nerede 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 nereye gideceğiz lan? Arkadaşlar çok karanlık. Bir şey göremiyorum ben. Lan nereye? Arkadaşlar aşırı karanlık şu anda. İnşallah ağzıma sıçmaya gelmez lan. Arkadaşlar bir şey görebilen var mı? Parlaklığı yüzdeyim de bir. Bak full mü zaten parlaklık arkadaşlar? Ne oluyor ya? Arkadaşlar bir kapı bulmam lazım şimdi benim herhalde. Ama ilk başlangıcı çok değişik, saçma ya. Bir ışık mışık olsa yani anlayacağım arkadaşlar. Işık da yok etrafta. Şimdi nereye? yüz yetmiş üçün odası burası herhalde. Evet öyle.
Arkadaşlar çok korkunç ya. Nereden gideceğiz ben onu anlıyorum. Aa, burayı açık mı kapı açık? Arkadaşlar bir şey görebiliyorsam top alayım. Allah ne oldu lan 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 lan. Lan sakin. Evet arkadaşlar şu an hiçbir şey göremiyorum. Çözmem lazım bunu. Niye parlaklık bu kadar az hala anlayamamış değilim. Tamam kardeşim hadi parlaklığı azaltırsın korkunç olsun falan diye de yani. Burada bildiğin parlaklık yok şu anda arkadaşlar. Bende mi bug var? Başkasında mı? Lan. Ana bir şey var. Evet. Arkadaşlar ne ya anlamadım, ben neredeyim şu anda? Ha, tamam bu kapının oradayım. Sanırım arkadaşlar bir tane personelden bir şeyler almamız gerekiyordu. Evet arkadaşlar şimdi buradan sen de şöyle açıl açıl artık. Arkadaşlar diyor ki Türkçe çevireyim. Bu butona bastım ama hiçbir şey olmadı. E kardeşim ne yapacağız? Böyle gezineceğiz mi etrafta deli şey gibi? Neyse. Evet arkadaşlar ben şu anda hala bir gitmeye çalışıyorum. Ha, sanırım burası cam. Evet evet cam içine geçemiyoruz. Arkadaşlar hala bir şey görebilmiş değilim. Ne yapacağız bilmiyorum. Şunu da okumaya şey yapayım. Hmm. Arkadaşlar benim İngilizcem de pek iyi değil ama yani iyi de çeviremiyorum. Item S C P yetmiş üç is so kept in locked container. Şey içinde saklanıyor diyor. Kilitlenmiş bir konteyner içinde her zaman diyor. Neyse arkadaşlar zaten önemli değil şu anda benim için. Şimdi şurayı bulmam önemli. Koşu şeyim de var. Arkadaşlar ya yemin ederim hiçbir şey göremiyorum ya. Hmm, geriye doğru koşuyorum, öne doğru koşuyorum. Arkadaşlar ekran bildiğiniz karardı şu anda. Ne yapacağız? Durun arkadaşlar bir resimleyeyim. Ne oluyor? Arkadaşlar, evet resim. Neye girmiyor? Arkadaşlar durdurdum. Heh. Quality. İşte light flare işte şey gibi bir şey oluyor. Kapat da kamera F X. Evet arkadaşlar hala bir şey anlayabilmiştim. Bu sensitivity mi? Yani arkadaşlar ne yapacağız biz anlayamadım yani. Arkadaşlar her şeyi biliyorum oyunla ilgili. Ama yani işte olmuyor olmuyor. Arkadaşlar yemin ederim kafayı yedirtir ya. Neyse. Evet arkadaşlar hemen resimliyorum yeniden. Bir şey bulmaya çalışacağım koşup. Koşumda ne ara bitmiş ya. Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum ya. Yemin ederim parlaklık yüz şu anda bakın. Bakın son. Parlaklık son yani. Ama hala bir şey yok.
Arkadaşlar ben hemen şunun bir videosuna bakacağım. Durdurup. Bakayım bende mi bug var yoksa normalde de mi böyle? Evet arkadaşlar, şu anda baktım, direkt açtım yani ilk karşıma gelen gameplay'i. Hatta şey alayım şu anda. Tam ekran. Arkadaşlar bunlar da pek bir şey görülmüyor fark ettiğim kadarıyla. Arkadaşlar adam da ne reklam koymuş ya. Ha tamam arkadaşlar buradan. Baksanıza arkadaşlar adam parlaklığına. Ha bu şey da başlangıç. Arkadaşlar bir de kalite neden bu kadar kötü oldu? Hemen yapayım şu kalite bin seksen p'yi açayım. Oldu mu? Oldu. Evet arkadaşlar oldu. Sanırım. Bak gerçeğiyle aynısı olacak. Tabi internet çekeriz. Oha dondu. Arkadaşlar bin seksen p yani fazlalık gibi geldi. Ben o yüzden direkt şey açıyorum. yedi yüz yirmi açıyorum. Ya da oldu. Oldu zaten. Baksanız aynısı. bin seksen ne yapayım? Gameplay yok, bir şey yok yani. Neyse. Evet arkadaşlar. Hala bakmaya çalışıyorum. yüz yetmiş üç. Ben hemen yedi yüz yirmi aldım arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım. Aa, dört yüz seksen mi var bir de? dört yüz seksen de olur, fark etmez ya.
Please approach S C P one seven
Bakayım arkadaşlar, yedi yüz yirmi yok mu? Bekleyin arkadaşlar bakayım. Vallahi yok, sadece bin seksen var. Neyse arkadaşlar gidiyor şimdi bu salak benim yanıma. Şimdi geberecek. Hiç bakmadı çünkü. Bize verdi arkadaşlar.
There seems to be a problem with the door control system.
Bu arada oyun hikayesini bilmeyenleri anlatacağım arkadaşlar size, merak etmeyin.
Responding to any attempts to close it.
I'm not gonna ask you again.
So please maintain direct eye contact with S C P one seven three and
What the fuck is happening?
Arkadaşlar baksanıza. Aha gitti yine ışık bunlarda da. Arkadaşlar bunlar farklı bir yere mi gidiyor? Hayır. Ya yine aynı. Arkadaşlar bu da benimle aynı hatayı yaptı sanırım. Şuradan geçtim ben de arkadaşlar. Ondan sonra hiçbir şey göremiyorsunuz. Baksanıza. Arkadaşlar benim aynısını yapıyor herhalde. Ne yapacağız merak ettim. Arkadaşlar parakla o kadar indirmeselermiş iyi olurmuş ya. Bir şey göremiyoruz. Sonra indirseler de olur. Şu nerede bu şu anda? Ha tamam arkadaşlar, anladım anladım. Aşağı iniyoruz. Arkadaşlar aşağı inmeye çalışacağım. Sonra hikayesini anlatırım anlayamayanlar için hemen. Tamam. Neredeyiz? Hemen arkadaşlar baştan başlatacağım oyunu. Bekleyin.
Sıra hemen yazıyorum. Adımı yeniden arkadaşlar. Bu videoyu çok hızlı yapmak istemiyordum. iki x speed'i falan alabilirim yani ama o zaman konuşmalarım gider. Ya zaten çok hızlı konuşuyorum ama yani şimdi yavaş konuşacağım. Neyse arkadaşlar. İşte ben bunu biliyorum. Bir şey atıyorsunuz size bir şey veriyor. Evet evet. Birisi şey yapmıştı. Level kaç karttı ya? üç kart mı? Level üç falan atmıştı herhalde. O oyun kartı vermişti. <laughs> Kimdi o hatırlamıyorum. Aa şeydi. Neydi adı ya? Ha, Ali Deniz Çelebi var. Evet o atmıştı. Aa başladık. Evet evet tamam. Of arkadaşlar ya, video oldu olacak on beş dakika, ne yapacağız biz? Gelin al beni, al beni lan. Hatırlayanız vardır herhalde o kadını. Al beni lan falan diyordu, öyle bir meme yapmışlardı hatta. Vay!
Control, this is Agent Oakland. I need a request to open up cell three one one. Hey, just follow me. Oh, and by the way, we're authorized to uh, exterminate any disobedient test subjects, so I'd recommend not doing anything stupid.
Selam mı kardeşim? Level üç kaskım var, bana da versene. Belki korur beni S B yetmiş üçe karşı. Level üç kaskı ver lan şerefsiz. Versene. Whee! Bakın arkadaşlar ne yapıyorum.
Attention. Security Chief Franklin. Please report to Containment Chamber one seven three.
İşte bu nasıl bir ses ya? Kısacağım şunu. Evet arkadaşlar hala ve hala ve hala S B yetmiş üçe gidiyoruz. Kardeşim biliyorum yolu. Lütfen göstermeyi bırak. Göz kırpayım biraz. Öyle öyle öyle. Arkadaşlar arkadan da bağırıyorlar. İnşaat mı var diyeceksiniz. Evet var. Evet lanet olsun inşaat var. Neyse arkadaşlar. Bir şeyimi doldurayım. Koşma. A C P. Secure. Contain Protect. Protect herhalde proje. Contain bilmiyorum. Secure'da güvenlik gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Ve oyun hikayesini de anlatacağım. Merak etmeyin. Hatta başlayayım şimdiden. Arkadaşlar bu oyun hikayesinde şöyle. Biz aslında bir profesörüz, tamam mı? O profesör bizi bir şey mahkum sanarak böyle müebbet hapis veriyorlar. Ama böyle burada bir şey yaparsak mesela yüz yetmiş üçe falan bakarsak, örneğin böyle testlere katılırsak bizi bırakacaklar. Biz de yani masumuz aslında. Evet arkadaşlar hikayesi böyle yani kaçmaya çalışıyoruz. İyi son var, kötü son var, normal son var. Hatta daha fazla da olabilir, bilmiyorum. Evet arkadaşlar keşke Undertale olsa değil mi? Onu da oynarız. Hmm. Bak sola görüyor musunuz? Ben buradayım.
Zaman
Kardeşim. yüz yetmiş üç ne yapıyorsun? Öldürsene. Uy. Öldür lan. Oha. Ben bakıyorum sana, ben bakıyorum sana, ben bakıyorum, ben bakıyorum. Ben bakıyorum. Öldü mü? Ölmedim. Şimdi şuradan. Ne oldu? Ne oldu? Dondu mu? Aa arkadaşlar parlaklık geri mi döndü? Bana mı öyle geliyor? Şurada bir yerde bir ışık var. Evet. Tamam. İşte buradan çıkmayacaktık. Çıkacak mıydık? Çıkacaktık evet. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Şurada yandan bir şey var mı? Çıkış falan. Yok. Allah belanı vermesin. S P'ye giriyordum. Arkadaşlar buradan gideceğiz. Parlaklık biraz yükselmiş. Olmaz. Kim? Arkadaşlar gitti. Şerefsiz ya. Arkadaşlar yanıma falan gelmemiştir inşallah. Şimdi korkuyorum. Yemin ederim altıma edeceğim. Ne oluyor lan? İşte adam yaptığı gibi yapmaya bir şey olur. Şey falandır. İşte oradaydı ya. İşte yemin ederim altıma sıçacağım biraz sonra. Aşırı korkuyorum. Evet arkadaşlar yine ışık gitti. Evet. Parlaklıktan. Öyle. Şimdi inşallah buralarda değildir. Aa, açıldı. Arkadaşlar açıldı. Evet açmayı başardık bir tane kapıyı. İnşallah burada değildir. Evet arkadaşlar burada save'liyorum hemen. Bekleyin arkadaşlar, hemen burada save'leyeceğim. Arkadaşlar beğendiyseniz oyunu like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer buna on görüntülenme ve üç like gelirse, evet arkadaşlar çok fazla bir şey istemiyorum sizden. Devamı gelecek. Burada save'ledim arkadaşlar oyunu. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.